Üzerine bir miktar orijinal zeytinyağı döküyoruz. Yaklaşık bu ölçüye yarım limon suyu. Limonu sıkıyoruz, suyunu ekliyoruz. Çok limon severseniz bir limon da sıkabiliriz. 2-3 diş sarımsak eziyoruz içerisine. Daha sonra kişniş tohumu marketlerde de satılır. Bir miktar havanda eziyoruz. Tohumları çatlatıp eziyoruz. Üzerine katıyoruz. Çok güzel, harika bir lezzeti var. Tavsiye ederim. Sonra içerisine bir miktar kekik. Yaklaşık bir çay kaşığı sumak. Dilerseniz azıcık tuz da atabilirsiniz eğer tuzu tamamen çıktıysa. Ben biraz tuzlu bıraktığım için tuz eklemiyorum. Bunları bir güzel karıştıralım. Gerçekten çok harika, severek tüketeceğiniz bir tarif tavsiye ederim. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.